Mutlaka, mutlaka.
Beni dinlediğinize emin misiniz?
Evet, dinliyorum. Anlatın.
Elinizde telefon var. Hiçbir şekilde bakmıyorsunuz, etmiyorsunuz, ilgilenmiyormuş gibi hissediyorum. Vize sınavlarım kötü geçti. Ve şimdi finaller de yaklaşıyor. Finaller de eğer kötü geçerse sınıf tekrarım olacak.
Evet, anlıyorum sizi.
Yani ne yapacağımı bilmiyorum.
Geçen yıl babaannemi kaybettim. Ya, benim babaannem büyüttü. Utanıyorum.
Beyza Hanım, lütfen daha fazla devam etmeyin. Durun Beyza Hanım, lütfen.
Atlatamıyorum hiç. Geçen yıl babaannemi kaybettim. Ya, benim babaannem büyüttü.
Beyza Hanım, lütfen daha fazla devam etmeyin.
Böyle bir sorunum var. Konuşacağım her şeye heyecanlanıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Sana çocuktan beri de öyleydi. Hep rezil oluyorum. Neden hep böyle oluyor ben anlamıyorum yani. Niyeyse böyle hep böyle devam ediyorsun. Nasıl?
Tamam.
Ne?
Pardon, bir durun.
Ama ben anlayamıyorum. Nasıl yapacağımı bilmiyorum yani.
Anlamıyorum beyefendi.
Hep çocukluğumda da böyle hiç kimse beni dinlemek istemiyor. Herkes uzaklaştırıyor beni kendi çevresinden yani. Ben anlayamıyorum.
Çok hızlı konuşuyorsunuz, anlamıyorum. Ta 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 ta.
Böyle biraz yavaş konuş da biz de anlayalım ya. Aynı otomatik silah gibi konuşuyorsun.
Hep böyle devam ediyorsun. Nasıl?
Tamam.
Ne?
Pardon, bir durun.
Ama ben anlayamıyorum. Nasıl yapacağımı bilmiyorum yani.
Anlamıyorum beyefendi.
Hep çocukluğumda da böyle hiç kimse beni dinlemek istemiyor. Herkes uzaklaştırıyor beni kendi.
Bugün yemeğe gittik. Orada erkek arkadaşımın sevgilisi. Karşı masamızda geldi, selam verdi ve benimki sarıldı gitti. Sonra kız bana merhaba falan yaptı böyle. Allah'ım yarabbim, dedim ki ben gidiyorum. Benimki de dur demedi ya.
Aa, sen mi ayrılacaksın, ben mi ortadan ikiye ayırayım?
Nasıl ayrılacağım? Çok seviyorum ve 5 yıl olmuş ya. O kadar emek vermişim.
Kız bu sevilir mi, sevilir mi? Ayrı.
Benimki de dur demedi ya.
Aa, sen mi ayrılacaksın, ben mi ortadan ikiye ayırayım?
Nasıl ayrılacağım? Çok seviyorum ve 5 yıl olmuş.
Geçen gün çocuğumu okuldan almaya gidiyordum ve kafede en yakın arkadaşımla kocamı bastım ve düşünün, bu kafe benim çocuğumun okuluna 5 metre var yok ya. En yakın arkadaşım ya. İnsan bunu düşmanına yapmaz.
Sen buna mı ağlıyorsun? Benim geçen de ne oldu biliyor musun? Halam damadıyla kaçtı. Ben nasıl buna dayanıyorum? Sen buna mı ağlıyorsun? Benim geçen de ne oldu biliyor musun? Halam damadıyla kaçtı. Ben nasıl buna dayanıyorum biliyorum biliyor musun?
Kadın nerede kaldı ya?
Ay ay ay.
Ne oldu Feyza Hanım?
Araba, araba.
Tamam patladı Feyza Hanım. Tamam tamam. Zaten sürekli geç kalıyorum. Ver.
Paraya yetiştin.
Parayı da geç atıyorsunuz ama sorun değil.
Alabilir miyim?
Suyumuz bitti. Zaten sürekli geç kalıyorum. Verdiğiniz parayı da geç atıyorsunuz ama sorun değil.
Alabilir miyim?
Suyumuz bitti.
Tamam tamam halledeceğim. Tamam mı? Tamam. Ben şimdi bir şeye girmek zorundayım. Tamam. İyi görüşürüz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evvel Bey, bir saattir sizi bekliyorum. Neredesiniz acaba? Benim zaman konusunda biraz sıkıntılarım var.
Tamam da sizin danışmanızdan giden bir şey yok ki. Şimdi yine başlayacağız yani.
Ama benim yetişmem gereken yerler var.
Bekleyin ne olacak? Tamam bekleyin ne olacak? 10 dakika otursanız.
Geç kalacağım.
Otursanız ne olacak? Size mi soracağım hanımefendi?
Ne biçim konuşuyorsunuz?
İstemiyorsanız gelmeyin. Danışmanızdan giden bir şey yok ki. Şimdi yine başlayacağız yani.
Ama benim yetişmem gereken yerler var.
Bekleyin ne olacak? Tamam bekleyin ne olacak? 10 dakika otursanız.
Geç kalacağım.
Otursanız ne olacak? Size mi soracağım hanımefendi?
Ne biçim konuşuyorsunuz?
İstemiyorsanız gelmeyin.
Geçen gün eşimle kavga ettik. Ben de en son dayanamadım ve çarptım kapıyı çıktım.
Ama şimdi böyle durumlarda oturup eşinizle iletişim kurmalısınız önce.
Ama kurmak çok zor.
Dinlediniz mi hiç eşinizi? Benim için hiç problem hani anlayabildiniz mi?
Dinledim tabii ki de. Dinledim ama konuşmak istemiyorum.
Ama konuşmalısınız. Konuşmalısınız böyle durumlarda ki iletişimsizlik aranızda daha büyük sıkıntılara sebep olmasın.
Peki öyle yapalım.
Konuşun lütfen, lütfen. Hep günümüzdeki konuşmalısınız. Konuşmalısınız böyle durumlarda ki iletişimsizlik aranızda daha büyük sıkıntılara sebep olmasın.
Peki öyle yapalım.
Konuşun.
Sürekli bir fıs fıs falan sıkıyorsunuz. Sizde bir,
Buralar temizleniyor mu acaba arada?
bence sizde bir temizlik obsesyonu var. Şu an görmüyorum.
Buraları siliyor mu? Siliyorlar mıdır?
Bacaklarınız falan titriyor. Kesinlikle sizde bir hiperaktivite olabilir.
Emin misiniz?
Şu an daha da iyi anladım. Sizde kesinlikle bir kaygı bozukluğunuz var.
Öyle mi diyorsunuz?
Sosyal kaygı bozukluğu hatta.
İyileşir mi peki?
Sizin gözleriniz de böyle bir tuhaf.
Hasta mıyım acaba?
Gözlerinizde bir sıkıntı olabilir mi acaba sizin? Siz bir doktora görünün.
Bilmiyorum ki. Ben gideyim o zaman hemen.
Git. Hem de anksiyete bozukluğun da var. Kalk. Kesinlikle sizde bir hiperaktivite olabilir.
Emin misiniz?
Şu an daha da iyi anladım. Sizde kesinlikle bir kaygı bozukluğunuz var.
Öyle mi diyorsunuz?
Sosyal kaygı bozukluğu hatta.
İyileşir mi peki?
Son zamanlar... Yok bir dakika.
Çalma. Çalma. Yine. Arabamı.
Tamam konuşmayın Vicdan Hanım yeter.
Tamam. Tamam. Tamam.